Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Yasin ve Mustafa ile beraber pubg vs atacağız. Evet, şimdi Yasin ile ben, Mustafa tek çünkü Mustafa çok güçlü. Her oyuna beni yeniyor. <laughs> Gülüyor bir de.
<laughs>
Evet.
Tane tane.
Başlayacağız. Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık, altın yolla.
Oo, pompalı
Sadece gülüyorum. Ha ha ha, çok komik.
gitti.
Göstersene be.
Böyle.
X daha açılmadı.
Daha açılmadı. Pompalı mı M4 mü ne?
Siz ikiniz istediğiniz silahları alın.
Tamam.
Ben tek pompalı.
Mustafa iddialı. İddialı.
Yemin edeyim alın lütfen bak. Hiç başka hiçbir şey istemiyorum.
Hedef 40.
Tamam Nergis.
Tamam.
Başka hiçbir şey istemiyorum.
Oha.
Öldüm.
Öldürdüm. Benim telefon dondu ya.
Ben dedim sana Mustafa güçlü ama.
Ölme ölme.
Öldürdüm. M4'ünü de aldım.
Nergis'in canı sıfır.
M4'ünü de aldım Mustafa'nın.
Yemin et de.
Vallahi aldım.
Geliyor Nergis.
Oha!
Ha, öldürdüm.
Şak diye beni öldürdü ya.
Sen de mi öldün? Sen öldün mü?
Evet.
Musto gelsene Musto.
Mustafa 3 kere, biz de 2 kere Mustafa'yı öldürdük arkadaşlar.
Aa, vurdu beni M4'e. Öldürdüm Nergis, öldürdüm hadi.
Öldürdüm.
Öldürdü hiç ya. Yeni yalan.
Nergis AVM'si varsa bana salsana.
AVM'si yok ama pompalısı var.
Pompalıyı bana sal.
Gel al.
Benim yuvama geliyormuş.
Canım resmen eksi eksi 1.
Yemin et.
Yemin ederim. Öldüm.
Hı.
La vida es un carrusel, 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 carrusel. La vida es un carrusel, carrusel.
Öldü mü Nergis?
Evet.
Nerede?
İşaret atmadım.
AVM'yi bırak, oynamam. Oynamıyorum ben. AVM'yi bırak.
AVM'si yok, pompalısı.
Pompalı işte, bırak.
Var, o oyun var. Ben de alabilirim. Sen de alabilirsin. Vereyim mi sana?
AVM'yi aldı yine pezevenk.
<laughs> Canım kırmızı diyor. 13
Öldürdün. Pompalı vereyim sana.
M24'ünü aldım.
Al al.
8 6'ya 5. Yasin 5 kere vurdu. Nergis 8 kere vurdu. Ben 14 kere vurdum.
Ufak bir yanlış anlaşılma. Ben 6 kere vurdum. Yasin 8 kere vurmuş. Nerede oğlum?
Sus!
Ya ben bilmiyorum ya.
Aldım.
Canım noktaydı ama abi ya.
Kimin?
Benim. Hile açtım çünkü oyunu. O yok.
Aldım.
O yok.
Canım bir... Lan mal silahım var benim, Allah Allah.
Tamam, senin elindeki silah olmaz.
Niye olmuyormuş? Seninkisi oluyor da bizimkisi. Öldürdün mü?
Hayır.
Siktir, öldürdü beni. 13-16.
Ya sizin silahını aldım.
Ben bunun AVM'sini alınca bu direkt öldürüyorum.
Ya bana ne? Aa.
Ya senin silahını aldım çünkü. Anne.
Oha, burada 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 burada.
Ya AVM almış ya, AVM yok.
Oo!
Mama.
Yürü git, görmüyor musun sanki ben?
Arkalayacağım değil mi?
Öldür lan Nergis hadi.
Nergis canım nokta.
Nergis bekle, yanına geliyorum.
Gel.
Nokta canım ya.
Ya. Nergis kaç kere öldürmüşsün?
19'a 16.
7.
Ben 9.
19 kere vurdum.
Aa! Pezevenk nasıl?
Nergis pusmak yok. Canım nokta.
Ölmüyor, bir kere ölmüyor lan. Şunu bırak.
Hile açtım.
Aa, ben öldürdüm.
Dalıyoruz abi, dalıyoruz ya.
Ne bekliyordum? Bekleyip heykel gibi duralım mı?
Gerizekalı.
Çıkın lan korkaklar.
Acaba Mustafa bizi ne zaman?
Kimsin?
Neden?
Aa, Nergis kaç oradan.
Kaç kere öldürdün?
Saymadım bereket.
10'a 10. İkiniz de 10 kere vurdunuz.
Evet.
Ne oluyor?
Aa, öldürdüm.
Yasin 11 kere vurdu. Lan
Oo, tam kafasından vurdum ha.
Mustafa yensene bizi Mustafa. Kolaydık hani.
<gasps> Burada, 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 burada.
Oha.
Ne oldu?
22 ağlayın o.
Yasin ben 11 kere, sen 11 kere vurmuşsun.
Evet.
Geliyor, geliyor.
Öldürdüm.
Yasin'in canı nokta.
Yo hiç valla bak canım full Mustafa.
Ben 22 kere vurdum. Oo Yasin be.
Aa, bu AVM'yi alıyor Nergis.
AVM değil, onun M4'ü var.
Hayır pompalı değil AVM görüyorum deseninden anlıyorum.
AVM değil o, pompalı.
Nergis vur Nergis, canı çok az.
Ya hile. Aa parmağım.
Yine yok. 25 kere vurdum.
Nergis 43 saniye, Nergis ölmememiz lazım.
Evet. Wow.
Nergis vur onu, Nergis canı çok az, canı çok az.
Wow.
Ya Yasin iki kere vurmamız
<laughs>
Neyse bu eli aldık pezevenk.
lazım. Daha 30 saniye var Yasin.
Ne?
Az.
Ne?
Seni de öldürdü.
Ne?
Öldürdüm.
28 kişi vurdum.
Ya oğlum ya Nergis artık kaç kere vursak bura 16 saniye kaldı, öldü, ölemeyiz yani, yenemeyiz.
Arkalandım.
Vurdun.
Ya 5 saniye kaldı ya.
Yasin son iki kere.
Yemin et.
Bir tane daha yapabilir miyiz?
29.
Videoda mı?
Evet.
Bu video olmadı, sil.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.